Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün çok heyecanlıyım çünkü yani araştırdım birazcık, baktım ve daha önce dünyada bunun gibi bir şey yapan kimseyi görmedim. Büyük ihtimalle dünyada ilk yapılan bir içerikle beraberiz. Bugün Beyblade'lere futbol maçı yaptırıyoruz arkadaşlar. Yani sizler için hani hiçbir gelirim olmamasına rağmen bu YouTube'da hem ben hem siz beraber eğlenelim diye sürekli farklı ne yapabilirim diye düşünüyordum. Aklıma böyle bir şey geldi. Yani ne kadar güzel olur, daha hiç denemedim. Ee, bilmiyorum. Sadece şöyle bir problemimiz var. Saha düz olduğu için defans, dayanıklılık, denge tipi Beyblade'ler biraz duruyor kenarda, köşede bir yerde. O yüzden bu sahada ağırlıklı olarak atak Beyblade'leriyle kapışmalar göreceğiz. Futbol içerikleri yapacağız. Beyblade'lere futbol oynatacağız. Şimdi şöyle bir deneme olsun diye biz de bu ilk video sizle beraber bir deneyelim. Lightning ldrogo ile Storm Pegasus'u bir futbol sahasına çıkaralım arkadaşlar. Bakalım hangisi daha golcü olacak. Şimdi sahadaki problemleri söyleyeyim. Ben ufak bir denedim. Kalelere Beyblade'ler girebildiği için buraya girip durabiliyorlar. Beyblade'ler kaleye girip durursa veya sahada herhangi biri diğeri yani top kaleye girmeden önce durursa bir sıfır geriye düşmüş oluyor. Yani e, gol atmış sayılıyor. Mesela Lightning ldrogo durdu veya kendi kalesine girip orada durdu, fark etmez. Pegasus'a bir gol yazılıyor ve üç gol yapan kazanmış oluyor arkadaşlar. Hatta biraz daha güzel olsun diye gerçek golleri de iki puan sayabiliriz arkadaşlar. Şu an hala karar vermedim. Bu videoda bir sonuca da çıkmayacağız. Bir turnuva videosu gibi değil. Tamamen sizden fikirlerinizi bekliyorum. Bu sahada ne gibi içerikler görmek istersiniz? Evet, şimdi hazırsanız bu iki Beyblade'imizin ilk maçına bol gollü bir karşılaşma görme dileğiyle başlayalım arkadaşlar. Şimdi önce Pegasus'u gönderiyorum. Şimdi Lightning L-Drago'yu yolladım ve Lightning ldrogo golünü attı arkadaşlar. Şeyi söylemeyi unuttum başlamadan önce. Yani bu şekilde Beyblade'leri koymuştum zaten. Bu taraf Storm Pegasus'un kalesi, bu taraf Lightning L-Drago'nun kalesi arkadaşlar. Evet, bir iki sıfır öne geçti Lightning ldrogo. Gerçek goller iki tane puan sayılıyor. Şimdi gelin bir sonraki devremize başlayalım arkadaşlar. İkinci yarıya bu sefer önce Lightning ldrogo, şimdi de Pegasus başlıyor.
Bakalım burada bir gol görebilecek miyiz? Storm Pegasus bir topa vurdu. Lightning ldrogo kendi kalesine doğru gönderdi ve Storm Pegasus'tan harika bir şut. Mükemmel bir gol. Ve burada Storm Pegasus iki iki yapıyor arkadaşlar. Beyblade'lerimizde gördüğünüz gibi güzel mücadele veriyorlar. Beklediğimden daha iyi maçlar oldu. Goller görebildik. Şimdi kazananı belirleyeceğimiz altın gol rounduna geçiyoruz arkadaşlar. Altın golde önce Storm Pegasus, şimdi Lightning ldrogo harika çarpıştılar. Şu an top boşta duruyor. Stop, şut geldi, direkten döndü arkadaşlar. Top kaleye doğru gidiyor. Çizgide kaldı. Tamamı geçmedi ve burada Lightning L Drogo'dan güzel bir gol ve Lightning ldrogo maçı kazanıyor arkadaşlar. Futbol maçlarımızın ilk kazananı bu videomuzla beraber Lightning ldrogo oldu. Yani çok heyecanlıyım. Çok keyifli olduğunu düşünüyorum. Daha önceden hiçbirimizin görmediği bir içerik olması da beni ekstra heyecanlandırıyor. Umarım siz de beğenerek izliyorsunuzdur. Şimdi bunların ikinci sezonuna, yani birinci ligden pardon ikinci ligden başlamıştık. Şimdi birinci lig takımlarından Meteo ldrogo ve Galaxy Pegasus'un maçlarıyla devam edelim arkadaşlar. Birinci maça bu sefer Meteo ldrogo, şimdi Galaxy Pegasus ve burada Galaxy Pegasus Meteo Eldrogo'yu kaleye gönderdi. bir sıfır öne geçti arkadaşlar. Yine Galaxy Pegasus'un kalesi burası, Meteo Eldrogo'nun kalesi burası arkadaşlar. Şimdi ikinci maçla devam edelim. İkinci maça bu sefer önce Galaxy Pegasus, şimdi Meteo ldrogo. Burada Galaxy Pegasus Meteo Eldrogo'yu top kaleye girmeden önce durdurduğu için bir puan daha alıyor arkadaşlar. Ve durum şu anda iki sıfır. Bakalım ilk önce üç skora hangisi ulaşacak? Evet arkadaşlar, V A R'a gittik ve burada top kaleye Meteo ldrogo durmadan girmiş olduğu için Meteo ldrogo golünü yemiş sayıldı ve burada Galaxy Pegasus direkt üç sıfır yapmış oluyor skoru arkadaşlar. Ve böylelikle kazanmış oluyor maçını. Şimdi başka bir eşleşme, Screw Capricorn'la Storm Capricorn arasında bakalım zıp zıp Beyblade'imiz bu sahada nasıl bir performans sergileyecek. Bu arada arkadaşlar sağ kale Screw Capricorn'un, sol kalede Storm Capricorn'un olacak. Şimdi maça başlıyoruz. İlk olarak Screw Capricorn, şimdi Storm Capricorn ama burada Storm Capricorn dışarı çıktı, onu hemen tekrardan gönderiyorum. Ve burada gol geldi. Storm Capricorn topu kaleye gönderdi arkadaşlar. Golünü buldu. bir sıfır öne geçti.
Golünü attıktan sonra sahanın dışına çıktığı için burada bir sıfır Storm Capricorn öne geçmiş sayıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci devreye geçiyoruz. İkinci maça bu sefer Screw Capricorn'la başlıyoruz. Çok iyi bir vuruş geldi burada rakibine. Top şu anda Storm Capricorn'un kalesine çok yakın ama Storm Capricorn burada durarak bir skoru rakibine hediye ediyor. Şu anda skor Storm Capricorn iki, Screw Capricorn bir. Hemen sıradaki maça geçiyoruz. Üçüncü maça başlıyoruz. Screw Capricorn'u yolladım. Storm Capricorn'u da yolladım. Screw Capricorn'dan harika bir vuruş geldi ama golü bulamadı. Burada bakalım bir gol görecek miyiz? Şimdi bir şut daha geldi. Kalenin yanından geri geliyor top. Harika vurdu Screw Capricorn ama top kaleye girmeden burada Storm Capricorn yine duruyor ve maç iki iki oldu arkadaşlar. Gelin şimdi kazananı belirleyeceğimiz altın gol maçıyla devam edelim. Şimdi altın gol maçındayız. Önce Screw Capricorn, şimdi pardon önce Storm Capricorn'u göndermiştim ve burada Storm Capricorn hala dönerken topumuz Screw Capricorn'un kalesine girdi ve maçımızı Storm Capricorn kazanmış oluyor. Yani bunları eşleştirdiğime de pişman oldum arkadaşlar. İkisi de Capricorn. Söylemek çok zor oldu maç boyunca. Bu maçımız da bu şekildeydi. Şimdi sıradaki maçımızda daha önceki videoda gördüğünüz kusurlu Beyblade değişik Hades Kerbecs'imizle Thermal Lacerta arasında olacak. Sağ kala kale Lacerta'nın, sol kale Hades Kerbex'in arkadaşlar. Şimdi ilk önce Hades Kerbex'i gönderdim. Şimdi Lacerta'yı yolluyorum. Lacerta burada kendi kalesine doğru atak yapıyor ama top şu anda resmen ters yönlere saldırıyorlar. Harika şut geldi ve burada Thermal Lacerta duruyor arkadaşlar. Topu çıkarmak uğruna canından oldu ve durdu. Burada bir sıfır Hades Kerbecs öne geçiyor arkadaşlar. Gelin ikinci maçla devam edelim. İkinci maçta önce Lacerta'yı gönderiyorum. Şimdi Hades Kerbecs. Bakalım bir gol görebilecek miyiz bu maçta? Hades Kerbecs güzel bir strateji uyguladı. Arkadaki duvardan çarptırıp topu kaleye göndermeye çalıştı. Burada Hades Kerbecs çok yavaşladı. Bakalım bir gol görecek miyiz? Ama Hades Kerbecs duracak gibi. Ve burada Thermal Lacerta durumu bir bir yapıyor arkadaşlar. Hemen üçüncü maçlarıyla devam ediyoruz. Üçüncü maç Hades Kerbex'i yolladım. Lacerta'yı da yolluyorum. Bakalım bir şut gelecek mi? Burada Lacerta'dan kendi kalesi, rakip kaleye güzel şutlar geldi.
Ama Lacerta yine kendi kalesine girdi. Çok yavaşlattı bu onu. Güzel bir şut ama topun gücü yetmedi. Bakalım burada kim kazanacak? Durum bir bir berabere. İkisi de çok yavaşladı ve berabere bitiyor arkadaşlar. Bu maçı kimseye bir puan vermeden geçiyoruz. Bir sonraki maçla devam edelim. Şu an durum bir bir. Yeni maçtayız. Lacerta'yı yolladım. Şimdi Hades Kerbecs'i de atacağım. Harika bir şut geldi Hades Kerbex'ten ama top kaleye girmiyor. Aşırtma vurdu resmen. Burada Lacerta güzel vurdu. Şimdi top çok ortada. Bir gol gelir gibi gözüküyor. Lacerta son anda müdahale etti top kalesine doğru giderken. Burada dönüşe bıraktılar galiba. Bir skor göremeyeceğiz gibi duruyor. Bir şut geldi şimdi. Top kaleye yönelmedi ama. Yine çok yakın ve ama burada Lacerta durumu iki bir yapıyor. Bakalım Lacerta üç bir kazanabilecek mi? Yeni maça başlıyoruz. Hades Kerbex'i yolladım. Lacerta'yı da yolluyorum. Lacerta az daha duruyordu. Kalenin içine sıkıştı. Bakalım burada gol görebilecek miyiz? Ve Hades Kerbecs kendi kalesine gol attı arkadaşlar. Termal Lacerta maçını kazanmış oluyor. Burada Hades Kerbecs kendi kuyusunu kazdı ve maçını kaybetti arkadaşlar. Evet, böylece bu videoluk maçların sonuna gelelim. Topumuz kaleye gitti. Kapışan Beyblade'lerimizi arenaya koyayım. Şöyle güzel bir görüntüyle size veda edelim arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Dünyada ilk kez böyle bir şey yapıldığını düşünüyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Nasıl e, bir içerik yapabiliriz bu sahayla? Sizden tavsiyelerinizi bekliyorum. Siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Her şey sizin için arkadaşlar. Daha güzel videolar yapmaya çalışıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.